Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Ford Focus. Aracımıza iki on altı CarPlay'li Android Multimedya uyguladık. Şu anda cihazımızı sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız aracın birebir kendi orijinal cihazı ve aracın bütün konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor. Öncelikli olarak, e, navigasyon sistemini gösteriyorum. Yandex navigasyon sistemimiz açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor. Çıkış için direkt buradan çıkıyoruz. Onun haricinde radyomuz aynı arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi direksiyon kumandalarımız
Birbiriyle nasıl uyumlu yaratmıştır.
full time aktif. Buradan çıkalım. Bir video açalım. Şarkı atlatma, ses açıp kapatma. Bütün direksiyon kumandaları aktif durumda çalışıyor arkadaşlar. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız. Arkadaşlar cihazımız Android olduğu için Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Google Player'dan farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Ee, Canlı Mobil T V gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Aynı zamanda cihazımızda CarPlay de mevcut. Telefon ekranınızı direkt aktarabilirsiniz. Dörtlü düğmemiz, kapıları açıp kapatma butonumuz ve aynı C D'miz hepsi aktif durumda çalışıyor arkadaşlar düğmelerimiz. Ee, cihaz araçla birebir uyumlu ve tüm konfigürasyon özelliklerini çalıştırıyor. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.